on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Düzce'de meydana gelen ve dört yüz yetmiş sekiz vatandaşın hayatını kaybetmesine neden olan depremin yirmi birinci yıl dönümünde Düzce Valisi Cevdet Atay mesaj yayımladı. Vali Atay mesajında ilimiz Düzce on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda ve on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda meydana gelen iki büyük deprem yaşamıştır. Türkiye deprem tehlike haritasında yüksek tehlikeli deprem bölgesi içinde yer alan ilimizde bir daha deprem yaşamamak ya da olası deprem durumunda can ve mal kaybına uğramamak en büyük temennimizdir. Bugüne kadar yaşamış olduğumuz depremler ülkemizin bir deprem gerçeğiyle karşı karşıya olduğunu ortaya koymaktadır. Meydana geldikleri bölgenin altyapısını ve ekonomik düzenini bozmakla kalmayıp oldukça ciddi sorunlar da yaratır. Bulaşıcı ve salgın hastalıklar, yaralanma, psikolojik sorunlar gibi önemli sonuçlar doğurmaktadır. Kurumlarımızın ve sivil toplumun gayretiyle insanlarımızın bilinçlendirilmesi ve elimizdeki tüm bina stoğunun depreme dayanıklı hale getirilmesi hepimize düşen hayati bir görevdir. Hiçbir zaman unutamayacağımız bu felaketin sebep olduğu kayıpların bir daha yaşanmaması için gerekli tüm tedbirleri almaya devam edeceğiz. on iki Kasım depreminin yıl dönümünde depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Yakınlarına bir kez daha başsağlığı diliyorum ifadelerinde bulundu.